Oysa herkes öldürür yine. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavuk sözlerle. Korkaklar ile öldürür, yürekliler darbeleriyle.
Yarrak.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvet boğar kimi, kimi altından le.
Yarrak.
Merhametli kişi kullanır. Çünkü ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla ver, kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürdüğünü ama herkes öldürdü diye ölmez.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şu.
Dayı, dayı.
Sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor.